Şehvet kontrolü, sağlıklı yöntemler. Merhaba, bugün sizlere şehvet duygularını yönetmeye yardımcı olacak bazı sağlıklı yöntemlerden bahsedeceğim. Şehvet, insan doğasının doğal bir parçası olsa da kontrolsüz hale geldiğinde sorunlara yol açabilir. Bu videoda bu duyguyla başa çıkmak için uygulayabileceğiniz basit ve etkili teknikleri inceleyeceğiz. Yöntemler, dikkat dağıtma, şehvet duygularıyla boğuşurken dikkatinizi başka bir şeye yönlendirmek çok faydalı olabilir. Sevdiğiniz bir hobiye yönelebilir, egzersiz yapabilir veya sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Derin nefes alma. Derin nefes alıp verme egzersizleri sakinleşmenize ve bedeninizin farkındalığınızı artırmanıza yardımcı olabilir. Birkaç dakika boyunca derin nefesler alın ve ciğerlerinizin dolup boşaldığını hissedin. Meditasyon ve yoga. Düzenli meditasyon ve yoga uygulamaları zihninizi sakinleştirmenize ve stresi azaltmanıza yardımcı olabilir. Bu da şehvet duygularını yönetmenizi kolaylaştırabilir. Sağlıklı beslenme. Dengeli ve besleyici besinler tüketmek, ruh haliniz ve enerji seviyeniz üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Sağlıksız besinler ise ruh halinizi ve enerjinizi olumsuz etkileyerek şehvet duygularını kontrol etmeyi zorlaştırabilir. Yeterli uyku. Yeterli uyku da ruh haliniz ve enerji seviyeniz için kritik önem taşır. Yorgunluk, şehvet duygularını yönetmeyi zorlaştırabilir. Bu nedenle her gün yedi sekiz saat uyumaya özen gösterin. Profesyonel destek. Şehvet duygularıyla başa çıkmakta zorlanıyorsanız, bir terapist veya danışmandan profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Uzmanlar size özel bir plan oluşturarak bu duyguyu yönetmenize yardımcı olabilir. Sonuç, şehvet duygularını yönetmek için birçok sağlıklı yöntem mevcuttur. Bu videoda bahsettiğim teknikleri deneyerek sizin için en faydalı olanı bulabilirsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve size yardımcı olabilecek insanlar var. Ek tavsiyeler, tetikleyicilerinizi tanıyın. Şehvet duygularınızı tetikleyen şeylerin neler olduğunu belirleyin ve bu tetikleyicilerden uzak durmaya çalışın. Kendinize karşı nazik olun. Her zaman mükemmel olamayacağınızı unutmayın. Kendinizi hata yaptığınız için cezalandırmak yerine bu hatalardan ders çıkararak ilerlemeye çalışın. Kendinize zaman ayırın. Kendinizi şarj etmek ve stresi azaltmak için zaman ayırın. Sevdiğiniz şeyleri yapın ve kendinize iyi bakın. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Şehvet kontrolü ve stres yönetimi ile ilgili daha fazla bilgi veya desteğe ihtiyacınız olursa, lütfen bir terapist veya danışmana danışmaktan çekinmeyin.